Selamünaleyküm, umarım bugün sizlerle arkadaşlar yeni bir videodayız. Arkadaşlar bugün sizlere bir tane haberim, bir tane de bir şey yapacağız. Arkadaşlar haberim şu PKXD'ye Labubu geliyor arkadaşlar ve iki ayaklı gri kedi geliyor benim bildiğim kadarıyla ama konumuz bu değil. Labubu geliyor sonunda PKXD'ye ama konumuz bu değil. Arkadaşlar bugün çektiğim tüm videoları baştan sona şeylerine bakacağım, yorumlarına bakacağım. Minecraft en iyi modlara bakalım ilk. Bu arada şey geldi. Neyse. CLT Brawl demiş ki ben bunların hepsini biliyorum demiş. Bakayım dur, kanalımda abone olayım. Tamam. Ya birisi inşallah 1 milyon olursun demiş. Arkadaşlar bu arada bazılarınızın yorumlarına bir şey yazmıştım da. Birisi demiş ben arkadaşlar işte şu Derya Çağlayan buyum. Teşekkürler bu arada. Ben Asilhan ama annemin telefonu. Arkadaşlar ben buyum, kendime kalp atayım. Abone oluyorum kanka demiş. Tamam. Oldum demiş. Tamam. Kalp attım. Kalp attım. Bir de like atayım. Bu arada inşallah 1 milyon olursuna de yazdığın için çok teşekkürler. Bu modların şeyi ya. He, ben bunların hepsini biliyorum yazmış. Tamam, onu da like atıyorum. Ben hepsini sevmiştim yazmış. Tamam. Ya birisi üzüldüm kardeşim tabletine yazmış. Buna da cevap vermiştim herhalde ben annemin telefonunda. Evet arkadaşlar vermişim. Kendimi beğenip kendime de kalp atayım. Tamam. Bunu yaptık. Şimdi bu ne'nin yorumlarına bakıyorum. Durun hemen bir gideyim. Evet, yorumlara geldim. Birisi izlediğim en iyi video yazmış. Bunu da kalp attım. Bir tane de yanıt yazdım. Teşekkürler yazdım. İzlediğim en iyi video yazdığın için teşekkür ederim kardeşim. Şimdi güneşe çıktım ve daha neler nelere bakalım. Çuboç PKX'e merhaba karşıma çıktın yazmış. Ben de yanıt yazdım. Merhaba yazdım 7 gün önce. PKX'de pötürcük yoldaşı nasıl alınır? Buraya ne yazmış? Olmuyor yazmış arkadaşlar ama ben de oldu. Ben de direkt yan hesaptan buna yazdım. Ben de oldu arkadaşlar. İnanmayın buna. Dislike atıyorum. Ben de oldu, kendime de kalp atıyorum. Çünkü oldu arkadaşlar. 10 tane altın pötürcük indirip şuradan çıkartmalara giriyorsunuz telefonunuzdan, ödülünüzü alıyorsunuz. Herhalde o yeni başladı ve çıkartmalardan alacağını bilmiyor diye düşünüyorum. Mojang neden de hiç yorum yok.
Selam.
İki oyunu bozduğumda iki tane yorum var.
Bakıyorum. Abanın yoruma, abanın yoruma demişim. Hiç yorumu yazmamışsınız size pü. Neyse. Gece 1'de oyunlarda 0 yorum. Mob VS'sinde 0 yorum. Kıvılcım evcil hayvanlarında 0. Dönerci oldum 3-0. Dönerci oldum 2-0. Katil penguen 0. Kedilik zamanı 3-0. Kedilik zamanı 2-0. Dönerci oldum 0. Uçan keçi 0. Gerçek hayatta nasıl gözüküyorum 0. Kedilik zamanı 0. Benim Brainrot'um Bombardiro T-Rex Hero 0. Eski Survival Dünyam 2-0 yorum. Eski Survival Dünyam 0. Brawl Stars'ta kutu açılımı 0. Kuzenimin bir günü 0. Şehrin içinden geçtim 0. Kazanan 2 yorumu var. 2 yorum.
Biliyorsunuz ki bir videomda demiştim ki eğer bu videoya
Kazanan kişi A yazmış. Neyse. Kazanana geri dönelim. PKX ama kuzenimle de 2 yorum var.
yeni bir videodayız. Ama bugün PKX.
Güzel bir video olmuş. Benim de yedek hesabım var. Ana hesabımdaki en değerli petim köpek kiti. Ben de yanıt yazmışım zaten buna. İkimiz de 2 ay önce yazmışız. Sağ ol ve petin de iyiymiş ve eğer videoya PKX'de arkadaş olursak videoya çıkabilirsin dedim. Evet arkadaşlar, bu arada bana arkadaşlık isteği atarsanız videoya çıkabilirsiniz. Minecraft'ı bitirdiğimde de 2 yorum var.
Arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir dünyadayız. Ama çok garip bir
Biz arkadaşım abi sen çok iyisin yazmış. Kuzenim de kuziş yazmış. Tamam. Minecraft hayatta kalmanın 5 yorumu var.
Arkadaşlar, bugün sizlerle ilk
İlk videom. İlk videom. Birisi abi sen çok iyisin yazıp duruyor. Neyse. Bu kadar. Neyse arkadaşlar, bu videomda bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yani bence güzel içeriklerim var. Fakat kimse destek çıkmıyor. Lütfen kanalıma abone olursanız sevinirim. 200 abone yüzümü göstereceğim. O zaman görüşürüz.